Binevi Gazete YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün konuğum Hamza Bağırsakçı, avukat kendisi. İki konuyu birden konuşacağız. Öncelikle şu meşhur influencerlar ve onların şu an yaşadığı dertleri konuşacağız. Hani ben çok sevmesem de influencerları genel olarak bir dertleri var ve haklı bir dertleri var. Konumuz yaptık çekimlerindeki reklamlar üzerinden vergilendirmek diye tarif edebileceğimiz bir konu sanıyorum. Yani bir tarafta devlet var aslında, bir tarafta onlar var ve son dönemlerde yaşananlar da influencerların en azından halk tarafından da tırnak içinde çok sevilmediği bir dönemde böyle bir dertle uğraşmaları gerekiyor. Yani senin iki kez zorlandığın bir davalar silsilesiyle karşılaşmaları mümkün.
Evet.
Sanıyorum karşılaşıyorlar da.
Karşılaşıyorlar.
Şimdi bizim bildiğimiz geçmişte şöyle bir hikaye vardı. Televizyonlarda daha bu sosyal medya bu kadar gelişmeden gizli reklam uygulamaları diye bir şey vardı. O zaman da bu çok baş ağrıtıcı bir konu olmuştu. İşte şuraya uydurarak söylüyorum, ünlü bir kahve markasının şeyini koymak, magını koymak da bir gizli reklamdır. Daha önceden ben çok iyi hatırlıyorum mesela daha bu YouTube'lar falan yokken web TV'ler vardı. Biz orada sigara korduk. Ondan para alırdık falan. Sonra canımız sıkılırdı, sorun olurdu, vergi dairesi bir şeyler, kapatılma tehlikesi falan yaşardık. Böyle bir hikaye var ortada. Tabii influencerlık aslında öyle bir mesleğin olması için bir gelir yapısı olması gerekiyor.
Evet.
Tıpkı medya gibi. O da reklam, yani başka bir şey değil. Bir reklam, iki işte sosyal medyadan gelecek o paralar. Bu ikisi bir arada gidiyor. Şimdi durum ne? Devlet ne yaptı da bu sıkıntı çıktı? Daha önceden nasıldı? Tanımsız mıydı? Bir onu konuşalım, sonra hikayelere geçelim.
Aslında uzun zamandır farkındalar. Yani idari olarak da bu konuyu düzenleyen hukuki düzenlemeler gerçekleştirildi. Fakat burada şu anda son zamanlardaki esas problem reklam tanımının ve örtülü reklam tanımının oldukça geniş olması. En başa alırsak sizin de bahsettiğiniz gibi bu örtülü reklam ana akım medyada da olan bir süreçti. Yani içeriğin içerisine reklam olduğu fark edilmeksizin bir reklam iliştirmek. Şimdi sosyal medya aslında doğrudan bireyler üzerinden ilerlediğinden, yani influencer dediklerimiz bireyler biraz daha ana akım medyadaki şirketlerin dışında aynı zamanda da takipçileriyle duygusal bir bağ kuruyorlar. Ve temelde kendilerinin bu takipçilerinin artırmasının temelinde ürettikleri içerikler yer alıyor. Dolayısıyla içerikleriyle, tüketicileriyle kurdukları bu ilişki doğrultusunda Çok güzel örtülü reklam yapabiliyorlar aslında. Bunun da idare tarafından fark edilmesiyle beraber bu alana yönelik denetimler sıklaştırıldı diyebilirim. Özellikle geçtiğimiz aylarda influencerların mesleki faaliyetleri, kazançları neler olduğu gibi hususlar da herkes tarafından bilinir hale geldiği için bu alana yönelik daha fazla denetimler sıklaştırıldı. Şu anda da Reklam Kurulu, bu Ticaret Bakanlığı bünyesinde kurulmuş bir kurul. Bu kurul aslında yalnızca sosyal medyada değil, Türkiye genelinde her türlü mecrada gerçekleştirilen reklam faaliyetlerini denetleyen bir kurum. Tabii ki bunu da tüketicinin korunması kanunu kapsamında gerçekleştiriyor bu faaliyetlerini. Buradaki temel amaç tüketicinin korunması. Neyden korunması? Elbette en başta kamu sağlığını tehdit eden, risk teşkil eden, reklamı yapılamayacak ürünlerin reklamının yapılması durumundan.
Söz gelimi kozmetik ürünleri olabilir mi biri bunun?
Kozmetik ürünlerin reklamı yapılabilir ama mesela evet, orada kullanılacak beyanların önemi var.
Ama bazıları zararlı olabilir. Hı hı.
Yine takviyeci gıdaların reklamı yapılıyor sıklıkla.
Vitaminler,
Evet, vitaminler, bunlar da popüler ürünler özellikle sosyal medyada. Mesela bunların da hangi sağlık beyanlarıyla tanıtımlarının yapılabileceğine yönelik denetimler gerçekleştiriliyor. Yine buna benzer mesela şu anda en çok bilinen işte tütün ürünlerinin, alkol ürünlerinin, yasa dışı bahisin, bunların reklamlarının yapılamayacağını zaten hepimiz biliyoruz. Bunlara dair denetimler gerçekleştiriyor.
mekanların, restoran, bar vesaire.
Bunların da reklamı yapılabiliyor. Yani reklamı yapılamayacak hizmetleri en genel anlamda şöyle tanımlayabiliriz. Aslında doğrudan kamu sağlığını tehdit eden ve tütün ürünleri, alkol ürünleri gibi yine yasa dışı ürünler, bunların başına da bahis geliyor aslında, yasa dışı bahis. Bunların reklamı da çok sık yapılıyor sosyal medyada.
Hı hı.
Bunun dışında ilaçlar, hekimler, veterinerler, diş hekimleri, bunlara yönelik bunların faaliyetlerinin de.
Plastik cerrahi.
Evet, mesela bu çok büyük bir problem. Plastik cerrahi sosyal medyada en çok belki de tanıtımı yapılan hizmetlerden bir tanesi.
Ciddi bir problem, evet.
Halbuki tanıtımı yapılamayacak hizmetlerin de başında geliyor.
Peki şöyle bir şey var. İşin bu yanı aslında biraz daha tüketiciyi korumakla ilgili ama başka bir şey daha var sanki. Devlet artık sinekten yağ çıkartmak durumunda olduğu için bunları vergilendirmek zorunda. Aslında vergilendirilmeleri de gerekiyordu. Bunun bir tanımı var mıydı? Şu anda bir tanımı var mı? Yani ben uyduruyorum X rinoplasti cerrahıyla ilgili bir şey yaptığımda bana ödeme nasıl yapılıyor?
Hı hı.
Vergiden kaçırıyor muyum? Vergilendirirken tanımı nedir? Vesaire gibi bir devletin kurguladığı vergi yasalarında yer alan hükümler var mıdır? Hüküm de demek, düzenlemeler var mıdır?
Tabii.
Peki nasıl söz gelimi şu an?
Vergilendirme alanında aslında normal bir hizmet faturası şeklinde ilerliyorlar. Vergilendirme uzun zamandır aynı. Influencerlara yönelik özel bir hüküm ihdas edilmedi. Yalnızca onların vergilendirmesinin takip edilmesi için farklı bir biçim oluşturuldu. Onlar oradan gelen gelirlerini, özellikle YouTube gibi mecralardan gelen gelirlerini doğrudan vergi dairesine bildirdikleri bir hesaba aktarıyorlar. Vergilendirmesi de oradan gerçekleştiriliyor. Burada hazinedeki para boşaldı, hazine boşaldı. Dolayısıyla denetimler sıklaştırıldı gibi bir yorum yapılması mümkün aslında. Çünkü daha önceden de Tüketicinin Korunması ve Piyasada Gözetim Denetim Müdürlüğü nezdinde bu reklam faaliyetleri inceleniyordu. Fakat bu hukuka aykırı reklamlar için öngörülmüş iki tane yaptırım var. Biri reklamın yayımdan kaldırılması, öteki de idari para cezası.
Hı hı.
2024 yılında 550 bin liraya kadar bir idari para cezası yaptırım söz konusu. 10 kata kadar da artırılabiliyor. Yine o da idarenin takdirine bırakılmış. Daha önceden reklamın yayımdan kaldırılmasıyla yetiniliyordu. Gerçi şöyle bir durum da var. Şimdi idare de sosyal medyayı takip ediyor. Ve oradaki influencerların bu tanıtım faaliyetlerini nasıl gerçekleştirdiğine dair kendilerine bir kanaatleri var. Takipçilerini suistimal eden, gerçekten ellerinde bulundurduğu o takipçi kitlesinin kötüye kullanan kişilere karşı taviz daha önce de vermiyorlardı, şimdi de vermiyorlar. Ama artık daha samimi ve tüketicileri gözeten influencerlara karşı da tavırları netleşti ve artık idari para cezası verirken çekinmiyorlar diyebilirim.
Sanki zaten geçmişteki bu düzensizlikten kaynaklı çok fazla müptezelin çok rezil ürünleri çok rezil bir şekilde tanıttığı, hani soft porno bir <laughs> duruşla işte iğrenç bir ürünü, sağlığa zararlı bir ürünü tanıttığı yıllar geçti.
Doğru.
Devlet ancak yeni yeni bu işe şey yaptığı için bu soruyu, hani sinekten yağ çıkartmak şimdi mi aklına geldi kardeşim?
Evet. Doğru.
Bu kadar yıl, bu kadar rezillik yapılırken aklın neredeydi? Çünkü hani Batı'da bu 10 yıl önceden başlamış bir hikaye ve orada da şekil şartları geliştirilmiş. Şimdi bizde yeni yeni aslında oturuyor değil mi?
Yeni yeni. Yani şu çok ilginç aslında, söylediğinizi daha iyi anladım. Türkiye sosyal medyayı en çok kullanan ülkelerden bir tanesi.
Evet.
Özellikle Instagram'da Hindistan'dan sonra geliyoruz ekran saatinde. Hindistan'ın nüfusunu düşününce Türkiye'nin rekabetçi olması çok ilginç.
Tabii 1.400 yani. Ha?
Buna rağmen bu sosyal medyada gerçekleştirilen ve elde edilen ticari menfaati Hem vergilendirme boyutunda hem de çeşitli alanlarda regülasyon boyutunda çok gecikti bence de. Buna uygun mevzuat hükümlerimiz vardı. Fakat denetim aslında buradaki temel unsur bu.
Evet.
Yani ya tüketici denetleyecek ki tüketici de kendisine doğrudan dokunmayan bir noktada bu denetim faaliyetine gerçekleşmiyor. Çünkü gerçek kişi olarak yapabileceği tek şey eğer bir zarar gördüyse bir dava açmak olabilir. Ama burada kamu sağlığını, kamu düzenini tehdit eden ahlaka aykırı veya kanuna aykırı fiiller varsa bunlar elbette doğrudan hem yargının hem de idarenin denetimi kontrolünde önlenebilecek şeyler. Bunu yapmakta geciktiler aslında. Bir de biraz da şunu görüyorum, bu yargıda da var. Yani Türk yargısında da var. Dijitalleşmeye karşı bir savunma. Ya bir direnç gösteriyor yani dijitalleşmeye. Yani örneğin bu yalnızca influencer için değil ama özellikle sosyal medyada göz önünde olan kimseler sıklıkla çeşitli saldırılara maruz kalıyorlar.
Bu şeyin de işine geliyor olabilir mi? Mainstream medyanın. Çünkü onların rakibi ya bir şekilde.
Doğru, haklısınız.
Yani medyada bunu pohpohlayabilir değil mi sanki?
Evet. Burada şu var. Mainstream medyada artık öbekleşmeler olmuş. Bazı güç grupları olmuş ve bunların bir kısmı yargıda da idarede de kendilerinin sözünü geçirebiliyorlar diyebilirim.
Hı.
Ama sosyal medyada daha çok bireyler üzerinden ilerliyor. Dolayısıyla onların daha sınırlı gücü var.
Peki bir soru daha. Bunu merak ettiğim için soruyorum. Hukuki yanı anladık. Yani bir düzenlemeler yapılıyor. Bu arada mutlaka haksız yere canı yanan hep öyle olur. Hukuki düzenleme oldu mu? Önce birilerinin canı yanar ve genelde en düzgünlerin canı yanar.
Evet.
En müptezel her zaman yırtar.
Kesinlikle öyle.
Rüşvet verir yırtar, onu yapar yırtar, bunu yapar yırtar falan filan. Böyle bir yanı var işin. Fakat bu düzenlemenin oturmamış olduğunu şu an söyleyebiliriz değil mi? Deneniyor.
Yani evet, pratiği.
Deneniyor, kafa göz yarılacak ve düzelecek. Senin bu durumda işin çok zor.
Hı hı.
Yani senin savunduğun insanlar, bu influencerların bir bölümü, umarım iyileridir. Aha.
Kesinlikle çok iyileri var.
Umarım iyileridir. Bu çerçevede bir mücadele veriyorsun ve idareye karşı veriyorsun.
Hı hı.
Yani 1-0 zaten yenik başladın.
Evet, doğru.
Nelerle karşılaşıyorsun?
İdareye karşı bir savunma mücadelesi verirken aslında burada bir ön yargıdan bahsedebiliriz.
Hı hı.
Yani ön yargıdan kastettiğim davacı olan kişiye karşı değil de davalı idarenin lehine olan bir ön yargı var. Dolayısıyla burada belki de temelde avukatlık mesleğinin yapmaya çalıştığı şey mevcut somut bulgularla müvekkilini, yani temsil ettiği kişiyi destekleyecek bir argüman oluşturmak ve bu argümana da mahkemeyi ikna etmek. Bunu yaparken Bu yönde kanaat oluşturacak hakimler nezdinde de bazı ön kabuller oluşmak zorunda olması ki şu anda hakimlerin atamalarının çok büyük bir çoğunluğunda idare tarafından yapıldığını düşünürsek belki de bağımsızlık konusunda zorlandığımızı söyleyebiliriz. Yani sadece influencerlar.
Yargı bağımsızlığı açısından mı diyorsun?
Evet.
Yani o her konuda öyle.
Evet.
Bu konuda da öyle olmasa ha.
İdareyle mücadele etmek zor. Bir yönü de şu, örneğin idareye borcunuz varsa idare sizden bunu alır. Yani gerçekten alabileceği herhangi bir mal varsa alır.
Evet, hayatını karartır.
Ama idare size borçluysa onlar ne zaman isterse o zaman ödeyebiliyorsunuz.
Hayatta. Tabii.
Bu da zor taraflarından bir tanesi.
Peki şöyle bir yan daha yok mu? Şimdi medyada da böyle, sosyal medyada da böyle. Ben ana medyada paralı yapılan, bak para veriyor doktor, kendini tanıtıyor. O arada kendini tanıtırken o dandik ilacını da tanıtıyor, dandik vitaminini de tanıtıyor, koca karı ilacını da tanıtıyor. Her türlü rezilliği yapabiliyor.
Hı hı.
Ve bazıları yaptırma artık hani çok suyunu çıkartırsa uğruyor ama onun dışında her gün sabahtan akşama pek çok kanalda muhalif şey fark etmez yandaş bu şarlatanlar var.
Hı hı.
Ve gayet iyi de hani influencer'a göre 10 katı para götürüyordur belki. O yaptırımlar bunlara tam uygulanmazken ki medya ya her eve giren şey, televizyon, radyo vesaire. Şimdi bunların seçilmesinin bir sebebi şu olabilir mi? Zaten çok mu genel olarak? Şimdi şeyi biliyoruz hani varoşta 18 yaşında kızcağız da sınıf atlamak için saçma sapan bir şeyi tanıtabiliyor. Öyle başlamış sonra ünlenmiş ve kendini sofistike sanan başka bir influencer da çok daha yüksek bir ürünü tanıtabiliyor. Ama aslında yaptıkları, tanıttıkları şey hakkında ne uzmanlıkları var, ne öyle bir eğitimleri var, ne bir şey var. İşin bir de böyle bir etik tarafı var mı bu düzenlemede, yoksa sadece ben idareyim kardeşim, sana bunu dedirtmem, bir de bunu yapmam, hani ben hükümranım, bir de paranı alacağım. Çünkü sen vergi kaçırıyorsun, artık vergi kaçırmayacaksın hikayesi üzerinde mi kurgulanmış? Ya bir etik kurulu gibi bir şey yok değil mi?
Aslında reklam kurulu etik bir değerlendirme de yapıyor. Yani burada bu denetimlerin temel çıkış noktasının tüketicinin korunması olduğunu düşünürsek o nedenle temelde tüketiciyi aslında hem ahlaksızlıktan hem de yasa dışı diğer faaliyetlerden koruma güdüsü de var orada.
Ha.
Yani yalnızca şey yok. Öyle bir ahlaki bir muhafaza etme eğilimi de var orada.
Aslında etik derken şunu demek istemiştim ben. Onların etik anlayışıyla, şu anki zihniyetin etik anlayışıyla, yani nedir kötü olan?
Hafif erotik, içki, kumar vesaire.
Hı hı.
Hani sanki kitaba göre, Kur'an-ı Kerim'e göre yönetiliyor bu ülke. Öyle bir şey yok ki bu ülkede. Bu ülke laik bir ülke ve hani burada gereken şu, tüketici koruma kanununa göre olan şeyler. Nedir? O vitaminin içinde toksik, ileride kanser vesaire gibi şeylere sebep olacak şeyler ya da tümüyle uyduruk, plasebo etkisinde olan bir ilacın şahane şöyle böyle yapar diye tanıtılması. Bu konuda bir duyarlılığı var mı idarenin?
Var, evet.
Var mı?
Var. Bu noktada özellikle takviyeci gıdalar noktasında zaten en başta ilaçların tanıtımını yapmak yasak. Herhangi bir şekilde.
Vitaminlerin ama öyle değil.
Evet, evet, takviyeci gıdalarda reklam yapılabiliyor.
Süplemantların da değil.
Orada da şu var. Doğrudan endikasyon belirten, yani işte örnek vereyim. Bu ilaç sizin şu hastalığınıza iyi gelir şeklinde tanıtım yapmak yasak.
Aha.
Bazı sağlık beyanlarında bulunabiliyorsunuz. Onlar da tanıtım yaptığınız takviyeci gıdanın içeriğindeki ürünlere göre değişiyor.
Hı
Örneğin magnezyum içeren bir takviyeci gıdanın işte kas sistemini destekler, günlük takviyenizi işte şu ölçüde alabilirsiniz şeklinde bazı beyan formatları belirlenmiş.
hı. Hı.
O formatlarda yapabiliyorsunuz sadece. Ki bunlar da gerçekten reklam yaparken tüketici bilgi verme amacıyla oluşturulmuş sağlık beyanları. Onun dışında dediğim gibi komplikasyona yönelik, endikasyona yönelik verme.
Kontraindikasyonları vermiyorlar değil mi?
Onları vermek kesinlikle yasak.
Şöyle,
Çünkü o bambaşka boyuta gidiyor. Bu yalnızca takviyeci gıdalarda da değil. Bazen kozmetik ürünlerin de neredeyse işte takviyeci gıdaymışçasına veya bir tedavi niteliği varmışçasına tanıtıldığını görüyoruz.
evet.
Onlar da yasak.
Dermokozmetik diyorlar, bilmem ne diyorlar falan filan.
Evet. Onlar da yasak. İşte organik ballar, organik gıdalar vesaire. Onların da tamamı da yasak.
Ama yani bu sonuçta bu düzenlemeler avukatlar için yeni bir alan ve kazanç alanı da açmış oluyor.
Evet.
Hani kazancı kötü anlamda söylemedim. Yeni bir alan açmış oluyor.
Hı hı.
Tıpkı fikir haklarındaki gibi, ombudsmanlıktaki gibi vesaire.
Evet.
İyi mi kazanç bu işte? Ya da kazanabiliyor musun? Çünkü zaten karşında devlet var. Ne kadarını kazanabiliyorsun?
Yani şöyle, elbette biz avukat müvekkil ilişkisi kurduğumuzda bir avukat ücreti alıyoruz.
Aha.
Kazanç neye göre iyi onu tartışabiliriz elbette. Ama ben memnunum yani.
Evet, o da doğru. Yani şeydir be, herhalde şöyle olması lazım değil mi? Müvekkilinden devletin şu kadar vergi kaçırdın, şu kadar ödemen lazım ya da şöyle ceza vereceksin çünkü hatalı bir reklam yaptın.
Hı hı.
Üzerinden o meblağ neyse ona göre bir şey kazanman lazım.
Evet.
Yüzdesi neyse.
Ya da bizde avukatlık asgari ücret tarifesi var. Onun altında olmadığı sürece
Onun altında olur mu yahu böyle bir şey? Influencer'la uğraşıyorsun, her türlü şımarıklık, zeka sıkıntısı vesaire olması muhtemel yani.
Hani zor iş yani, onu demek istiyorum.
Evet. Zor bir tarafı var gerçekten.
Yani çünkü şeyi bilmiyor, karşıdaki gücü bilmiyor, yaptığı işin hatası varsa onu bilmiyor ya da zaten düzenlenmediği için bilmesi de gerekmiyor.
Hı hı. Evet. Anladım.
Öyle bir sıkıntı da var yani ortada. O yüzden yüksek almanız lazım.
Evet, neden bu cezaların verildiğini anlatmak zor olabiliyor bazen. Gerçekten öyle.
Zor çünkü bugüne kadar çok düzensiz gitmiş. Hala öyle gidiyor. Biraz önce ya dün müydü? Dün gördüm galiba, sosyal medyaya düşmüş. Aşı karşıtı. Yıllardır hurafeler üstüne, saçmalıklar üstüne profesör unvanlı olan bir tıp adamı diyor ki eşinizin gaz çıkartmasını koklayın, o bir sağlıktır. Şimdi böyle iğrençleşmiş bir ortamda kalkıp da influencer'la mı uğraşacaksın? O profla mı uğraşacaksın? Ya da biliyoruz ki bazıları şu otu ye bilmem ne yapar bu otu ye. Saatlerce konuşuyor. Sonra da gidiyor en yüksek devlet memurunun sağlık danışmanı olabiliyor falan.
Hı hı.
Böyle bir toplumda yaşıyoruz, böyle bir ülkede yaşıyoruz. Aslında tabii ki şey gariban kalıyor bu durumda. Influencer'ın yaptığı o reklam bunun yanında çok daha az zararlı bir şey.
Evet.
Bazılarını saymıyor. Hani o işte rinoplastiydi, hiç şey brövesi olmayan insanların estetik, plastik cerrahide insanları maymuna çevirdiği şeylerin reklamını yapanlar mesela bugüne kadar soruşturulmadı.
Evet.
Öyle sorunlar da var. Bu hikaye uzayacak ve gelişecek gibi görünüyor.
Kesinlikle öyle.
Büyük olasılıkla çok ders alacağız, çok şey öğreneceğiz. Bunun insan hakları tarafı var, tüketici tarafı, tüketici hakları tarafı var. Sistemin getirdiği sömürüye karşı nasıl bir ortam yaratılacak o var. Ana medyanın bu tarafa baskı olarak kullanmasına karşı da bir mücadelenin verilmesi gerekiyor. Sonuçta iyi bir şey. Yani özgürlük mücadelesi yine sonuçta ona geliyor iş.
Evet.
Çünkü influencer dediğin her zaman da reklam yapmıyor. Bazen de çocuk haklarını savunabilir, kadın haklarını savunabilir, özgür cinselliği savunabilir, sınırsız özgürlüğü savunabilir.
Hı hı.
Bunları da yapabilir. Arada o reklamı da yapabilir. Çünkü geçinmesi de lazım. O insanın kafa yapısıyla ilgili bir şey diye düşünüyorum.
Doğru.
Bunu öğrenmiş olduk. Yani böyle bir alanda açılmış olduğunu öğrenmiş olduk. Yeni olduğunu düşündüğüm için bunu söylüyorum.
Evet.
Ama sen başka bir yeni alanda da önemli bir çıkış yapmaya çalışıyorsun. Yapay zekanın hukukta kullanılması. Daha doğrusu hukukta kullanılmasından öte gündelik yargılamalarda, işte dilekçe yazmada, değil mi?
Evet.
Belki savunma hazırlamanın belli noktalarında kolaylaştırıcı olarak kullanılması.
Evet.
Şimdi bunu şey sanıyorlar. Aa, avukata da gerek kalmadı. Yok kardeşim, öyle bir şey değil. Hani yapay zeka dediğin öyle roman hemen yazacak, işte çeviriyi süper yapacak falan olmuyor ama gerçekten elimizi çok kolaylaştırıcı şeyler olabiliyor. Mesela biraz önce konuştuk, çeviri meselesi süper kolaylaştırıyor.
Doğru. Evet.
Üstünde bir oynadın mı geçiyorsun ya da dilekçe yazmak. Tekrarlanır her işi yapabilir, değil mi?
Yapabiliyor. Ya avukatlık pratiğinde çok çeşitli alanlarda kullanılabilir. <clears throat> Bana en çok fayda sağladığını düşündüm. Şimdi hukuk her alana sirayet ettiği için farklı uzmanlık bilgisi gerektiren alanlarda da biz mücadele veriyoruz. O noktada mesela hukuk dışında uzmanlık gerektiren alanlarda edinmek için, uzmanlık bilgisi edinmek için yine kullanıyorum. Örneğin işte somut vakayı yapay zekaya aktarıp o vakanın çözümlenmesi için ihtiyaç duyduğum uzmanlık bilgisini alabiliyorum. Bu bir tıbbi malpraktis dosyası olabilir. Örneğin.
Örnek vererek gidelim mi? Bunu anlaması zor olacak çünkü insanlar için.
Tamam.
Diyelim ki dolandırıcı müvekkilin.
Hı hı, hı hı.
Dolandırıcılıktan suçlanıyor. Dolandırıcı değil. O konuda sanık. Ne yapıyor yapay zeka burada?
Uzmanlık boyutunda şöyle söyleyebiliriz. Diyelim ki bir bilişim sistemiyle dolandırıcılık faaliyeti gerçekleştirdiğine yönelik bir suçlama olsun müvekkile yönelik.
Hı hı.
Bu bilişim sisteminin niteliği hakkında benim aslında bir bilişim uzmanı kadar bilgim olmam gerekiyor ki gerçekten incelikli ve
Hmm. Gel daha net verelim. Kripto yasası yeni çıktı. Kripto para yasası, onun üstünden ver şeyi.
hı hı, evet. Yani kripto alanına nasıl bir şey söyleyebilirim? Örneğin kripto para nedirden başlayabilirsiniz hiç bilmiyorsanız yapay zekayı kullanmaya. Yani spesifik bir uyuşmazlık gelmedi aklıma. Benim bizzat kullandığım bazı alanlar oldu ki bunlarda mesela tıbbi malpraktis dosyaları geliyor. Yani tıbbın hatalı uygulanması şeklinde.
Hı hı.
Elbette hekim veya tıp alanında bilimsel bilgiye aşina olmadığım için ben yalnızca hukuki boyutuyla ilgileneceğimi düşünüyordum. Fakat işte bu uzmanlık gerektiren bambaşka bir alan olduğundan orada bir uzmanın bilgisine ihtiyaç duymuştum.
E tabi.
Biz normalde bilimsel görüş almak için müvekkile tavsiyede bulunuruz.
Bilir kişi bulursunuz ya da.
Bir kişi şöyle bir kişi mahkeme atıyor. Biz daha çok uzman görüşü, uzman mütalası almak için tavsiye ve telkinde bulunuyoruz.
Ha.
Ama her zaman onu karşılayacak bütçesi de olmayabiliyor müvekkilin. Dolayısıyla yine böyle bir vakada tavsiye ettim. Fakat bütçesi olmadığı için karşılayamadı. 600 sayfalık bir hasta raporuydu bu. İçinden çıkmam gerekiyordu.
Of.
Hekimin ve hastanenin sorumluluğu nerede tıbbi olarak? Bunu bulmam gerekiyordu. İşte o noktada yapay zekaya teker teker hasta raporundaki dosyaları ekleyerek oradaki o Latince ve tıbbi kavramların ne anlama geldiğini ve tabii o dosyaları sunduğunuzda ortak bir bağlam da oluşturmuş oluyorsunuz.
Hı hı.
Aslında hastayı o raporun içindeki belgelerle tanıtıp Oradan hekimin ve hastanenin sorumluluğunu çıkartabilme imkanım oluştu.
Şöyle ama değil mi? Yani o yapay zeka uygulaması sana doneleri toparlayıp veriyor. Bir sonuç kendince yaratıyor.
Hı hı.
Sen onu tekrar yorumlayıp, çünkü öbür türlü
Tabii ki kesinlikle öyle. Şu anda bir çırpıda ismini sayacağımız yapay zeka uygulamalarının çok büyük bir çoğunluğu emekleme aşamasında. Ona rağmen bu performans gösteriyorlar.
evet.
Elbette bir korku da pompalanıyor bir yandan. İşte mesleğiniz elinizden alacak, dünya nereye gidiyor gibi.
Aa, şimdilik çok saçma bir tartışma ya.
Şu anda kişisel bir asistan.
Evet. Evet.
Kim için? Elbette mavi yaka ya da bedensel faaliyetleriyle geçimini sağlayanlar için değil. Özellikle beyaz yaka, zihinsel faaliyetiyle mesleğini gerçekleştirenler için büyük bir asistan, büyük bir kolaylık yaratıyor. Ki bu şunu da düşünebiliriz. Yapay zekanın gelişimiyle de alakalı. Yani hangi soruyla gelişti? Zihinsel bir süreç olan düşünme sürecini mantık kurallarıyla modelleyebilir miyiz diye düşündüler.
Evet.
Şimdi modellenebilir, zihnimizde modellenebilir her şeyi aslında bir noktada algoritmalarla da modelleyebiliyoruz.
Tabii.
Bu da onun sonucu oldu.
Ha. Yaratıcı şeyler geliştirmek konusunda şu an öyle yapay zekanın o kadar gelişkin olduğunu söylemek mümkün değil. Ya da öyle sanıldığı gibi yapay zeka, adı üstünde zaten hani yapay zeka, biri bunu yapıyor ki o zeka var üzerinden kalkıp da bizi işte robotları öldürtecek falan da değil ama belki şunu sağlıyor, güzel bir yanını söyleyeyim.
Hı hı.
Büyük hukuk bürolarının, büyük avukatlık bürolarının stajyer sömürüsünü azaltabilir değil mi? Hani stajyerleri alıp sömürüyorlar, sömürüyorlar, sonra da yolluyorlar ya. Ona işte mesela bu 600 sayfalık raporu belki okutup rapor çıkartmak yerine yapay zeka yapacak. Ama bu kadar çok avukat varken onu da sormuş olayım bak. Ya bu kadar hukuk fakültesi nedir ya? Ya ben görüyorum avukatların büyük bölümü genç avukatların gerçekten açlık sınırında yaşıyor.
Maalesef.
Bu saçmalık son bulmalı herhalde değil mi?
Son bulacağa benzemiyor. Bunun iki yönü var aslında. Yani iyi bir tarafı da olduğunu düşünüyorum. Elbette olumsuz yanları da var.
Ne gibi?
İyi tarafı şu. Yalnızca avukatlık mesleğinde de değil. Pek çok meslekte olduğu gibi. Örnek vereyim, beslenme uzmanlığı. Daha önceden beslenme uzmanı böyle sayıyla belirtebileceğimiz kadar tanıdığımız, bildiğimiz insan vardı.
Ha ha ha.
Ama şu anda aynı avukatlıkta olduğu gibi binlerce beslenme uzmanı var. Bu şunun sağladı aslında. Biz beslenmeyi bilmiyorduk toplum olarak. Yani hamur işi, gıdalar, günde 5 öğün gibi.
Hı.
Beslenme uzmanlarının bu kadar artmasıyla, her ailenin bir şekilde temas edebilecek bir uzman girmesiyle iyi kötü beslenmeyi öğrenmeye başladık. Avukatlıkta da böyle, evet, hukukta da böyle bir bilinç oluşmaya başlayacağını düşünüyorum.
Öyle de hukuku öğreneceğiz diyorsun.
Çünkü gerçekten şu an her ailede bir hukukçu var muhakkak.
İyi tarafını bu yönden görüyorum. Hani güzeline odaklanmak için.
Peki.
Olumsuz tarafı da elbette ciddi bir rekabet ve avukatlık pratiğinin kalitesizleşmesi gibi sorunlar doğuruyor.
Sonuçta hukukta iki tane niş alanda çabalayan bir insansın, genç bir avukatsın. Teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim.
Gerek influencerların hakları konusundaki mücadele önemli bir şey. Ne kadar şeytanlaştırılmış olsalar bile bu açıdan cesaretli bir konumdasın da bence. Çünkü zorlu bir konu.
Teşekkür ederim.
Hani bu aralar şeytanlaştırılıyor. İkincisi zaten o kadar abuk sabuk tartışılan bir konu ki hani ama bildiğimiz bir şey var. Senin işini kolaylaştırdığı gibi aslında insanların hukuk devletindeki gücünü de arttıran bir yanı var yapay zeka uygulamalarının.
Kesinlikle.
Çok teşekkürler Hamza.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere diyorum. Bizi izlemeye devam edin.